Ha?
Hoş geldiniz. Ablası. Direkt bu şaylardan oldu.
Dediğim.
Ali Ağa'dan değil herhalde. Ali Ağa'dan kim? Bir tane büyük baş.
Nereye geldiniz?
Muş'ta.
Muş'ta. Satışa.
Olasını hoş geldiniz.
Rapor varsa
Verdik arkadaşlara.
Ya verdiniz de biz bir süresini de size veriyoruz.
Evet.
O yanınızda mı?
Hı hı.
Ama bizim
Kimse gelip sana sormaz.
Ama bizim böyle bir gücümüz yok işte bak. Burak gelip mesela bak.
Orada mutlaka size Bilmez yani. Gelip arkasına.
Nereye istediğine de ona bak. Yerine bakıyor.
Zaten Süleyman abi. O benim değil.
İşte zaten
Şöyle yapın.
Niye?
İşte. Millet hep ön taraftan istiyor ya.
Yani
öyle dolu gözüküyor, anladın mı?
Gittiğinde söylüyor.
He.